enteresan buldum. Yani böyle düşünmemiştim daha doğrusu. Hani bir fragmanlarından biraz bir fikrim oldu ama çok e, yüksek enerjili bir film. Çok komik, çok güldük. Araba takip sahnelerini falan e, çok beğendim. Yolu açık olsun diyorum. Bir şey Filmi çok yani sevdim. E, i̇ki saat boyunca her şeyi unutturuyor yani. Gayet güzel filme de Zaten Ersoy, ben Sağ Salim filmini de çok sevmiştim. Ersoy'u araba... Kovalamaca sahnelerini gerçekten çok iyi yapıyor. Ben montajına hayran kaldım. Çok tempolu, iyi bağlamış yönetmen. Güzel iş filmi tam. Ee, daha çok gençlere hitap ediyor. Canı sıkılan ve o gün kötü gün geçirmiş olan herkes bu filme gidip şöyle bir rahatlayıp bir oh deyip çıkabilir. Kesinlikle tek sebebi budur ta ta tavsiye etmemin. Aksiyon komedi e çok fazla çekilmeyen bir tür. Yani yer yer gerilip yer yer çok gülebilirler, keyiflenebilirler. Böyle bir zamanda içinden geçtiğimiz gülmeye hepimizin ihtiyacı var. Keyif almak istiyorlarsa Yusuf Yusuf'u izleyebilirler. Çok sıcak, çok keyifli bir film olmuş. Ee, bence seyredilebilir bir film. Ya aksiyon sahneleri çok... Yani sanki Avrupa'da çekilmiş gibi. Ben çok beğendim. Son zamanlarda izlediğim Türkiye'de çekilmiş eee hem e, bizim televizyon dilinde Ağabey'e hem de totele hitap eden e, gerçekten güzel bir filmdi. Vallahi ben eğlendim. Ha, bilemem kim eğlenir, kim eğlenmez. E, ama ben eğlendim. İnsanlar bu film şundan izlemiyor. Komedi ile aksiyonun bir araya geldiği film. E, şu anda komedi yelpazesi içinde yok. E, bu filmde bu oluşmuş oldu. Bence gelip hem komedi hem aksiyonu beraber yaşayabilecekti. Güzel bir film seçecekti. Ben de bu akşam ilk defa seyrettim ve çok memnun kaldım. Film güzel. Bayağı zor şartlarda çekilmiş film görünüyor. Eğlenceli bir film. Gelip gülecek insanlar belli ki. Şansı bol olsun, gişesi bol olsun. Eğlenceli, komik bir film yapmışlar. Umarız bunu izleyenler de Cuma günü yayına giriyor, vizyona giriyor. İnşallah herkese bizim gibi düşünür, keyifli zaman geçirir, bol gişesi olur. Ee, çok güzel bir film çıkarmışlar. hepsini tebrik ediyorum burada. Hepsinin başarılarını diliyorum ve inşallah e, Türk halkıyla buluşur, güzelce ne güzel vakit geçirerek e, ince ince mesajlar da alırlar diye düşünüyorum. Vallahi çok çok güldük çok eğlendik. Ee, böyle bir, ya, bir biraz da beklentimin üzerinde bir filmdi. Çok iyi yönetilmiş, e, iyi oynanmış bir film. Film ben çok beğendim benim eski yönetmenim Ersoy çekti Ersoy Güler ee, çok eğlenceli bir film olmuş ee, yani oldukça güldürü güldüren e, neşeli bir film ben filme bayıldım filmin ilk dakikasından son dakikasına kadar gülmekten perişan oldum Hani insan gülmekten perişan olur mu hakikaten gülmekten yoruldum yüzüm yoruldu kaslarım yoruldu sürekli güldüm. Çok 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 beğendim. Çok tempolu, çok hareketli, çok güzel oynanmış. Senaryo çok eğlenceli. Çok eğlenceli, çok keyifli bir film. Gülmek isteyen herkes bu filme torsun. Güzel, yetenekli insanlarla dolu, eğlenceli bir film olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Çok keyifliydi, güzeldi, sıcacık olmuş. Bütün karakterler e, ayrı ayrı çok hoştu bence. E, çok güzel ince detaylar vardı. Eee... Ali de hiç minibüs şoförü olarak hayal etmemiştim. Çok güzel olmuş yani, hoşuma gitti. Gülmek için, eğlenmek için en çok ihtiyacımız olan şeydi bu değil mi yani? Temel ihtiyacımız için gelmedi aslında. Ben çok keyifli buldum. Öncelikle herkesin emeğine sağlık diyorum. Bugünlerde gülmeye ihtiyacı olan herkesin filme gelmesini tavsiye ediyorum. Herkesin emeğine sağlık. Ben oynuyorum, o yüzden izlemeli. Ee, i̇şin şakası bir yana çok ciddi bir emek var. Ben sadece olduğum sahnelerde e, oradaydım olmadığım sahneleri biraz önce gördüm. E, bu ciddi emek yüzü suyu hürmetine izlenmeli diye düşünüyorum. Hayatta sürprizlerle hep karşılaşma ihtimali herkes için varsa e, bir şeylerden herkes korkuyorsa e, izlemeli. Çünkü tamamen sürpriz gelişen, hiç beklenmedik anlarda gelişen, tahmin etmediğiniz yerlerden gelen ve hayatın ne kadar pamuk ipliği olduğunu gösteren, böyle aksiyonel, biraz karamiza, biraz komedi, biraz macera tadında bir iş yaptık. Bence bu türlerden hoşlanıyorlarsa izlemeliler. Güzel, hareketli, aksiyonlu bir film seyretmek istiyorlarsa... Komedi filmlerini seviyorlarsa, kendilerine biraz vakit ayırıp eğlenmek istiyorlarsa ama en önemlisi gülümsemek istiyorlarsa seyredebilirler. Herkes bu keyfe katılabilir.